Sanıyorum iki bin yirmi ikide Karaköy'den bu ofise geldik. Bir gün kapıda miyavlandı. Ee, Enso geldi. Enzo'nun patisi yanıktı. Ee, herhalde üç aylık falandı. Enso bizi seçti. Yani bizim e, zihnimizden daha geçerken hani nasıl yapsak diye. Enso bir sokağın kedisi. E, bütün ailesi aşağıda hala geziyor. E, o sırada ofisimizde bir ön hazırlık vardı. Bir e, filmin ön hazırlığı vardı. O yüzden çok yoğun bir ofisti. E, Enso hemen ofise ayak uydurdu. O sırada patisi tabii yoğun ilgilerle iyileşti. Enso nasıl isimlendi bölüm var. Biz en temelde işte istos yayın e, tarafında bizim kullandığımız iki üç tane net kağıt var. Ya bütün yayıncıların Türkiye'de kullandığı. Onlardan biri standart kitap kağıdı Enso'dur. E N S O. O yüzden onun adı bir e, kitap kağıdı adı. Yani yayıncı kedisi olacaksa ismi de belki oradan gelsin demiştik. E, prodüksiyon bitti. E, tabii Enso yalnız kalmaya başladı ya da biz öyle hissettik. Ee, bir arkadaş olsa diyorduk. Gene o prodüksiyondan bir e, arkadaşımızın annesi e, Nohut'u sokaktan sahiplenmişti. Geçici olarak bakıyordu. E, Nohut'u da davet ettik. Nohut da ofise geldi. Onun ismi Ivory olamadı. Nohut diye daha önce vaftiz edildiği için e, onun da adının Ivory olması gerekiyordu. O zamandan beri bu iki arkadaşla birlikteyiz.
Enso ile ilişkimi aslında böyle bir sıcak ilişkimiz olduğunu söyleyebilirim. Yani Enso e, ofise girdiğim andan itibaren sürekli e, iletişim ve ilişki halindeyiz. E, yani ona ben hemen şeyde e, mutfak tezgahında musluğu açarım. Akan su içmeyi tabii ki çok seviyor. Nohut sevmez. E, Enso sever daha fazla. Önce suyu açarım. Su içer. Sonra birlikte ofise geçeriz. Ee, Enso masada dolaşmayı, ben sandalyede otururken benim kucağımda oturmayı, sonra masada oturmayı, bilgisayarda yazarken bilgisayara karışmayı, yani faal olarak çalışma faaliyetine katılmayı çok seven bir arkadaş. Dolayısıyla bu bazen çok tatlı, çok şirin, çok komik, bazen biraz yorucu olabiliyor ama Enzo'nun şey gibi bir huyu var. Yani muhakkak sen çalışıyorsan o da bir şekilde onun parçası olmak istiyor.
Enso dışa dönük, Nohut içe dönük bir kedi. Bu çok net. Yani işte kapı çaldığında Enso koşar. Yani sadece biri geldiği için koşmaz. O kapının küçücük aralığından dışarı çıkmak için koşar. Ee, Nohut için o yok. Yani tabii ki bunun bir kısmı işte o ayağının kırılması vakası vesaire olabilir. Ee, ama Nohut'un ee, türdeş ya da arkadaş dünyası Enzo'dan ibaret. Ve bu hala süren bir şey. Yani e, yirmi kaç, üç yaşındalar, üç yıldır birlikteler. O kadar anlar vardır ki yani üç yıldır aynı evde yaşayan kedilerin ilişkileri kopuk olabilir. Ee, bu iki arkadaşın ilişkisi hiç kopmadı. Yani bizim hiç görmediğimiz anda bir anda onları bir köşede birbirlerini yalarken ya da bir köşede birbirlerine boş boş bakarken ya da bir köşede sarılmış uyurken görebilirsiniz. Görüşürüz Nohut. Nereye gidiyorsun kim bilir yani. Bizim ofisin özelinde işte e, aslında çalışma saatlerini kendimizin belirlediği, e, birkaç işin aynı anda döndüğü, yani şu anda sohbet ettiğimiz yer işte bir taraftan e, İstos Ofis'teki Büyük Zarife Apartmanı tiyatro oyununun setinde konuşuyoruz. Ya da işte bir arkamızdaki boşlukta e, İstos Korosu'nun provaları oluyor. İşte bir yanda işte prodüksiyon varsa kostüm odası var vesaire. Hani birkaç şeyin işlediği bir ofiste en büyük kesen mesela bütün bu işleri yapan insanları ki yirmi otuz kişiden bahsediyoruz. En büyük kesen bir WhatsApp grubu Enso ile Nohut için kurulmuş. Yani ofise kim gidiyor? Yani kum, yemek, yaş mama hangi gün verildi, aşıya kim götürdü, birisi şeyi yapıldı mı vesaire. En büyük kesen mesela onlar, bütün ofis işlerini.
Neoliberal bir soru oldu bu. Böyle neoliberal bir emek rejimine tabi tutsak e, Enzo'yu, Enso daha isyankar bir çalışan tabii ki. Yani böyle Enso böyle biraz daha dediğim dedik, kendi istediğini yapmak isteyen bir arkadaşımız. O yüzden bir işveren buna cevap vermek istese bence biraz kırık not verir Enzo'ya. Ama işçi sınıfının çıkarları açısından yaklaşırsak Enso belki daha devrimci, daha militan bir çalışan olarak belki daha tam not alabilir. O yüzden daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Nohut'sa tam tersine. Nohut'la hani evde de ofiste de muhtemelen çok daha rahat hayat. Ee, yani şu anlamda Nohut çok daha mesafeli, çok daha kendine dönük e, bir arkadaşımız. Dolayısıyla ofisteki insan hayvanlarıyla olan ilişkisi de e, biraz daha farklı. Daha uysal diyebileceğimiz bir arkadaş ama uysallık onun şeyi değil. Yani böyle daha uysal, daha tırnak içinde eğitimli bir arkadaş değil. Ee, sadece onun karakteri öyle, biraz daha içe dönük bir arkadaş. O biraz daha uyumlu bir çalışan olarak tarif edilebilir ama başta dediğim gibi mesela benim daha fazla ilişkim Enso ile açıkçası. Çünkü Enso ilişkiyi istiyor, kışkırtıyor, daha fazla ilişki e, arayan bir arkadaş olduğu için e, ben biraz daha Enzo'cu olarak tarif edebilirim kendime. Parçalarsın beni şimdi bir de. Enso gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aferin sana. Enso sırtta dolaşmayı çok sever. E, ofis içerisinde insanın başının üzerinde, şurada sırtında gezmeyi, boynuna dolanmayı çok sever. Kışın özellikle daha fazla insana yaklaşır.
Foti'nin kurduğu düzlemi e, şey yapamam. Hani e, o düzlem içinde yanıt veremem ama o düzlemin dışında yanıt veririm. Biz çalışanız, onlar patronlar. E, şeyleri de çok belli. İyi bir ortaklıkları var. E, şey Nohut cool olan patron. Hani şeyiyle, pasif agresyonuyla e, seni çalıştırıyor, seni e, şeyde tutuyor, onu böyle e, diken üstünde tutuyor. E, ona yaranmaya çalışıyorsun. Yani Nohut niye gelmiyorsun? Hani gelsene, bir şey yapsana falan. Hani mutlu musun? Nohut'un mutlu olup olmadığına emin olman gerekiyor. O öyle bir patron. Ee, Enso gerçek mikromanager. Hani her an orada, her işine karışıyor, her işine bakıyor. O böyle bir şey patron yani. Hani e, senle e, sıkı ilişki kuran patron.
Bence böyle bir hayvanla birlikte çalışıyor olmanın getirdiği bir dizi avantaj var. Çünkü hakikaten seni böyle biraz daha rahatlatan bir etkisi de olduğunu söylemek e, mümkün. Ben memnunum açıkçası. Bu iki arkadaş geldiğinden beri onlarla böyle bir güzel bir sıcaklık oldu. Güzel bir deneyim oluyor. Onlar açısından durum benzer mi bilemiyorum. Umarım öyledir. Umarım öyledir. Hallerinden memnun gibi gözüküyorlar.